Selamlar, herkese yeniden merhaba, ben Selin. Kısa bir zorunlu aradan sonra tekrar karşınızdayım. Tekrar video çekip paylaşmak benim için mutluluk verici şeylerden biri. Arkadan gelecek olan korna ve sokaktaki çocukların gürültü sesleri için şimdiden özür dilerim. Ama pencereyi, kapıyı kapatamıyorum çünkü çok sıcak. Evet, böyle bir giriş yaptıktan sonra ve malzemelerimi de hazırladıktan sonra yavaştan başlayabiliriz. Gördüğünüz üzere Hobonichi Weeks haftalık ajandamın kurulumunu yapacağız. Daha önceden de defalarca yaptığımız gibi. Buna ek olarak bu sefer bu aylık sayfayı da hazırlayacağım. Umarım seversiniz. Bu zamana kadar hiç paylaşmamıştım o sayfayı özel olduğu için. Ama hazırlama kısmını paylaşabilirim diye düşündüm. O yüzden onu da birlikte hazırlayalım istedim. Şimdi ben bu haftayı hazırlamadan önce hiç oturup düşünmedim bu haftayı nasıl hazırlasam diye. O yüzden videoyu çekmeye başladığımda da şöyle bir geri dönüp eskiden yaptığım çalışma sayfalara baktım. Hangi düzen daha işime yaramış, hangisini daha verimli kullanmışım diye. Ve kafamda az çok bir şeyleri oturtmaya çalıştım bu şekilde ve bunları da kesmek istemedim siz de görün diye. Evet, konumuza gelecek olursak bu haftanın teması doğum günü teması. Çünkü neden? Pazartesi günü 8 Ağustos benim doğum günüm. Madem ki böyle haftaya benim doğum günümle başlıyoruz, bütün haftanın görünümünde, çalışmasında artık neyse süslemesinde, püslemesinde neden doğum günü teması olmasın ki dedim. Çünkü doğum günlerimi seviyorum. Doğum günlerimi önem veriyorum. Canım doğum günlerim. <laughs> Evet, şimdi her zaman gibi bu haftanın günlerinin olduğu sol kısmı Tombow Brush Pen'le renklendiriyorum. Stickerları da uygun olacak şekilde pembe seçtim ve pembeyi de sevdiğim için yine tekrar edeceğim için bu hafta benim doğum günüm olmasından dolayı benim sevdiğim şeyler olacak. Yani genel olarak zaten benim sevdiklerim oluyor ama beni yansıtan şeyler diyebiliriz. Evet. Bu şekilde sol tarafı küçük, sağ tarafı geniş bırakacak şekilde ikiye böldüm. Sağ sayfayı da bölmüyorum. Direkt üstüne üste direkt en üst kısma Instagram için bir alan ayırıyorum. Instagram'da paylaşacağım içerikleri yazabilmek için konuşamadım.
Son zamanlarda malum Instagram'da da burada da her yerde bir geride kaldım. Bu arada orada bir hafızam doldu telefonumun ve kayıt dondu bilmem ne, tekrar devam ediyorum kaldığım yerden. Yani o kısımları görememiş oldunuz. Çok da önemli değil. Sonucu görüyorsunuz. Çok da uzatmamış olduk aynı zamanda. Evet, son zamanlarda çok aktif olamadığım için bu Instagram kısmı bu hafta benim için önemli. O yüzden onu da geniş bir alana yaydım. Benim bir süredir devam ettirdiğim trackerlarım var. Yani trackerlarıma yaptığım tasarım. Tasarım denemez buna ama neyse, bu şekilde halkalar <laughs> çizerek trackerlarımı hazırlıyorum. Zaten çok fazla şey takip etmek istemiyorum burada. Fazla olunca karmaşıklaşıyor ve geriyor. O yüzden böyle iki tane minimal tracker'ım var. Bunları takip etmek istiyorum çünkü modumu ve günlük kitap okuyup okumama durumumu. Evet, sol taraftaki mod, sağ taraftaki de okuma tracker'ım, takipçim. Bunları bu şekilde hazırlıyorum. Daha önceden de zaten aynısını yaptığım için biliyorsunuz artık. Tabii bilmiyor da olabilirsiniz. İlk defa da izliyor olabilirsiniz ama birazdan renklendirirken anlatırım ben. Bir de bu Hobonichi'nin yine şablon cetveliyle de oradaki minik kitap ikonlarından koyuyorum ki bu hafta kitap da okumak istiyorum. Çok uzun zaman oldu kitap okumayalı. Evet, bakıyoruz. Şimdi stickerlara geçtik. Bu Illustrationic Shop'tan aldığım doğum günü temalı sticker'ı kullanacağım. Tabii ki de. Kendimi kaybedeceğim birazdan, göreceksiniz. Hepsini bir yere yapıştırasım gelecek. Bir yerde kendimi durduruyorum. Çünkü bu ay kızımın da doğum günü var. Ha diyorum, tamam, bu kalanları da madem onun doğum günü haftasında kullanırım. Onun da 22 Ağustos doğum günü. Ona da o sayfada bir şeyler yaparım. Bu stickerların kalanlarını kullanırım diye düşündüm. Evet, böyle flama taşıyan kuşlar var. Onu da nereye koysam falan bir bilemedim. Ve en sonunda o gün yapacak işim de olmayacağı için direkt oraya koymaya karar verdim pazartesi gününe. Ve şimdi diğer stickerlar tabii ki bir doğum günü pastası. Doğum gününde mum üflemeden olmaz değil mi? Geçen bir yerde duydum da mumu üflersek Tuttuğumuz dileği söndürmüş oluyormuşuz. Bu da değişik. Mumun kendi kendine sönmesini bekleyip üflemiyorlardı falan. Bilmiyorum, öyle bir şey yapmam <laughs> herhalde ama böyle de bir şu an ne işinize yarayacağını bilmediğim bir bilgiyi <laughs> paylaşmış olayım sizinle. Madem benim beynimde yer kaplıyor, sizin de yer kaplasın. Evet, sağ üst köşede bu Up animasyon vardır. Biliyor musunuz? Aynı ondaki evde de böyle balonlarla evi uçuruyorlardı falan. Benim de en sevdiğim animasyonlardan biridir. Aynı ona benzettiğim için onu da koymadan edemedim. Ve elinde bir baloncuğu olan ayıcık var. Onu da şu alt köşeye yerleştiriyorum ve sanırım bu kadar. Aralarda yıldızlar vardı, onları da koydum o sırada. Sticker'ın her yerini kullanmam lazım çünkü. Evet, bu kalanlar da tam Niloş'a göre bence. Bir kuş yuvası var. O da benim kuşum olduğu için onun doğum gününde onu kullanırım. Ne hala doğum günü temalı şeyleri çıkarıyorum, stickerları çıkarıyorum bir yerlere sokalayabilir miyim diye ama yok, olmadı, artık bıraktım bu sayfada. Bu YouTube ikonlarını koyuyorum. Video paylaşacağım günleri işaretlemek için. O günleri yani o şekilde işaretledim ama onlarda bir değişiklik olabilir. Sonradan değiştirebilirim onları, şu an için henüz emin değilim. Pazar günü kesin ama diğerlerine bakacağım. Evet, burada yine bir <laughs> hafıza sorunu yaşadık ve arada kesinti oldu. Şu çarşamba gününe yazdığım kısımda da yanlış yazdım kelimeyi. Onun üstünü şerit siliciyle sildim. O kısmı siz video kesildiği için göremediniz ama şimdi orayı size yaklaştırıp düzeltirkenki halini göstereceğim. Video yazacağım ama Vio yazmışım. Artık nasıl bir heyecanla hazırlıyorsam oraya sıkıcık bir şekilde video yazıp düzelttim. Evet. Haftalık görünümümüz bu şekilde. Şimdi renklendirme var, pardon. Evet, bu modumu takip ediyorum. 3 renk var. İşte iyiden kötüye doğru gidiyor. Onu da bu dot penlerle takip ediyorum. İşte mor, pembe, sarı diye gidiyor o güne göre de modumu işaretliyorum. Okumaya da mesela pembeyi seçtim. O yukarıdaki Instagram'a da aynı şekilde o pembeyi kullanırım. Paylaşımlar yaptıkça o soldaki minik dairecikleri pembeyle işaretlerim. Ve tabii bir gözüme boş geldi. Elimdeki <laughs> stickerları da neden kullanmayayım deyip hemen şuraları da minnak stickerlar yerleştiriyorum. Parti teması.
Çok öyle parti modunda olmayacak olsak da özel günler bunlar. Önem vermek önemli benim için. <clears throat> Ay, sesim gitti. Evet, şimdi aylık görünüme geçiyoruz. Aylık görünümde de biraz önce gördüğünüz gibi ben tekrar açacak mıyım? Açmıyorum sanırım. Böyle o günle ilgili minik 2-3 kelimelik şeyler yazıyorum. Bu Ağustos'u önceden tabii ki doğum gününü işaretlemişim benim ve kızımın. Benim 31. onun da 2. yaş günü. Aynı ayda doğmuş olmamızı seviyorum. Bakın bu şekilde hazırlıyorum. <coughs> Pardon. Her zaman onu aktif olarak kullanamasam da arada boşluklarım kalmış olsa da mümkün olduğunca aksatmamaya çalışıyorum. Bu alt tarafa yine böyle okuduklarımı ve izlediklerimi bir liste halinde görebilecek alanlar oluşturuyorum. Çünkü okuduklarımı böyle hani haftalık yazıyorum. O kitap ikonlarının yanına her hafta. Ama tekrar tekrar yazdıklarım oluyor. Daha bitmemiş, bu haftada devam ettiğim kitaplar oluyor. En son böyle hangilerini bitirdim, hangi kitapları okudum bu ay diye baktığımda orada görebileyim istiyorum. O yüzden de onun için böyle bir alan. Ne kadar uzun anlattım. Şimdi bir bant seçmeye çalışıyorum. Washi tape seçmeye çalışıyorum. O seçtiğimi de sol tarafa yapıştıracağım. Ama sonra o yapıştırma kısmını sanırım bu videodan attım. Evet, siz görmeyeceksiniz. Evet, bakın böyle oldu. Neden o kısmı sildin derseniz, çünkü güzel olmadı. Birazdan sökeceğim onu. Onu göstereceğim, merak etmeyin. Ama bu alttaki yazı kısmını falan kaçırmayalım diye bu kısmı göstermiş oldum. Evet, okuduklarım ve izlediklerimi yazıyorum. Şimdi burada Happy Birthday yazıyor. Şu elimdeki sticker'da çok küçük olduğu için gözükmüyor. İlla ki bir yere yapıştırmam lazım modundayım. Onu madem böyle ayın bitimine <laughs> yapıştırıyorum. Balonlarla uçan bir hediye paketi var. Hediyeler sevilir. O da güzeldir. Onu da hemen oraya yapıştırıyorum ama dediğim gibi birazdan orayı sökeceğim. Ve doğum günlerimiz olan günleri de işaretliyorum. Ha, ikimizin de pazartesiymiş. Ona hiç dikkat etmemiştim. Yani görüyorum ama hiç dikkat etmemişim. <laughs> Evet, Selin ve Nil İpek. Minik kalplim.
Evet, şimdi bu stickerları buraya koymak istediğim için o sırada baktım ki ya bu bant hiç olmadı, ben bunu sökeyim. Bir yandan da içimden diyorum Allah'ım inşallah kağıda zarar vermem. Tomoe River'a ne yapıyorsun? Ve zarar vermeden çıktı çok şükür ki. Tek üzüldüğüm şey bantın heba olmuş olması oldu. Onu da Simaycığımdan almıştım. Simaycığım teşekkür ederim ama bantın böyle biraz çöp olmuş oldu. Neyse, olur böyle şeyler. Ve etrafa hunharca bu stickerlardan yapıştırıyorum. Konfeti misali sayfanın tamamına yayıyorum onu. Araya tabii ki de hediye paketli sticker da koyuyorum. Ah, evet. Böyle rengarenk parti temalı bir görünüm hazırladım. Yani bence gayet uygun. Benim için, <laughs> yani ben ve benim için dünyadaki en önemli insanlardan birinin doğum günü olduğu için tabii ki de böyle olması gerekiyor Ağustos ayı. Ağustos gelince zaten bana bir mutluluk geliyor. Ne kadar doğum <laughs> günü sevdalısı çıktım ya. Evet. Şimdi yine bir sticker sökme. Doymuyordu. Kağıdı mahvetmeye and içmişti. Evet, şimdi tırnaklarım da yok. Heh, çıktı. Ay, neyse bir şey olmadı. Onu da oraya koyalım. Tabii ki de koyacağız yani. Ve bir minnak kitap ikonu. Şimdi buraya ne arıyorum? İzlediklerimi işaretleyebileceğim bir şey arıyorum ama masamın üstünde Allah'tan kenarda daha önceden kestiğim bir tane varmış. Onun kenarlarını düzeltip hemen onu koyacağım. Bunu da açmak ölüm, ölüm. Böyle gözünüzün önünde açamayacağımı anlayınca arkada açıp oraları da kesip öyle getirdim ve yapıştırıyorum. Evet. Bir de şuraya minik bir 2 yaş aşısı hatırlatıcısı eklemiştim. Onu da hemen yazıyoruz. Kalemlerimi de önce arkada deniyorum çünkü malum uçakta yolculuk yaptık bu kalemlerle. Ucunda fazla mürekkep birikmiş olabilir. Ben ayağımın tozuyla gelir gelmez bu videoyu çektim. Çünkü masamı tahmin edersiniz ki çok özlemiştim. O yüzden kalemlerimi falan ilk defa kullanıyorum. Burada da hunharca <laughs> yine sticker arıyorum. Ne arıyorum biliyor musunuz? Aşı olacak ya, enjektör, iğne görselli bir sticker aradım. Bulamadım. Şimdi yine sticker alışverişi yapmak için bir bahane doğmuş oldu. İşte böyle böyle batıyoruz.
Aylık yapılacaklarda, önemli günlerde yazacağım şeyler bu kadar. Videoda uzun uzun onları yazamadım. Daha önceden hazırlamadığım için. Daha sonra eklerim onları. Aylık görünüm ve haftalık görünüm bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşmek üzere.